Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Ons altının genel görünümünü yorumlamaya çalışayım. Ons altında son hafta çok ilginç hareketler oldu. Onu söyleyeyim. Yani borsadaki düşüşe rağmen altında öyle bir sert düşüş, kırılım gelmedi. Ve altına yönelik bir takım e, hamleler yapılmaya başlandı. Bu dikkatimizden kaçmış değil altından ilgili. E, ve özellikle sert alımlar geliyor ve sert alımlardan sonra ise aynı şekilde sert bir şekilde geri çekilme oluyor. Bu tip hareketler genelde tepelerde olur. Yani sert alım ve e, aşağı doğru çekilen fiyatlar. Dikkat ettiyseniz e, ilginç yani bu altının yapısı ve ben bu yapıdan dolayı altında negatif görüntünün ötesinde, yani orta vade negatif bin altı yüz beklememe rağmen e, bu yapı, yani bu sert hareketler, yukarı doğru zorlayan hareketler, yukarıyı bakın zorlayan hareketler altında bir takım şeylerin sanki e, değişiminin sinyalini veriyor gibi yorumladım ben. Tabii bu ilginç, ilginç olduğunu belirtmek istiyorum. Özellikle işte Amerika'daki yapılan haberlerin, gümüş üzerindeki yapılacak olan yapılan haberlerin etkisinin olduğunu düşünüyorum bunda. Ancak teknik anlamda da yani bakın dikkat ettiyseniz gümüşe benzer bir, gümüşün desteğine benzer bir destek oluştu burada. Dolayısıyla burada attığımız bir trend, ara trend altında sanki burayı destek yapıp bir miktar yukarıya doğru en azından bin dokuz yüz yirmi, yani şu üst banta kadar bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuzları gösterecekmiş gibi, süper trendin olduğu bölgeyi gösterecekmiş gibi görünüyor. Fakat yine de şartlı izlemek lazım. Şartlı izlemekten kastımız şayet bin sekiz yüz bölgesi kırılacak olursa bin yedi yüz ve bin altı yüz bölgesinin alt bantın hedefleneceğini unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla bu benim orta vade aslında senaryomda bin altı yüz bin yedi yüz görülmesi ihtimaline karşı e, şu an için altında e, destek ve tutunma olduğunu söylemem mümkün. Peki altınla alakalı ne görüyoruz derseniz orta vadede bakın ben haftalıkta şu analizi yaptım. Orta vade analizi mahiyetinde altının hedef değerlerinin bin yedi yüzün bakın aşağı bölgeleri bin altı yüz elliye doğru geleceğini ifade ettim. Bu bölgenin tekrar görülme ihtimalinin olduğunu düşünüyor, düşündüğümü söyledim. Yani şuranın hedefleneceğini ifade ettim. Ancak son dönemdeki haberlerin etkisiyle haftalık bazda nispeten zayıf olsa da işte bir ara trendde destek bulduğunu, o trendin yakından izlenmesi gerektiğini, o bölgeden güç bularak tekrar bin dokuz yüzlü seviyeleri hedefleyebileceğini, bin dokuz yüz yirmi bakın şu süper trendin olduğu bölgeyi hedefleyebileceğini ve o bölgeden ki hareketlerin eğer orayı kıramazsa tekrar geri gelip son bir hamle olarak aşağı doğru yönelmesinin muhtemel olduğunu, hatta bakın şu buraya kadar bile bu kanalı daha büyük düşündüğünüzde neredeyse iki binli seviyelere kadar gitme ihtimali bile gündeme gelebilir. O yüzden altını bu ara trendin dikkatlice izlenmesi gerektiğini belirteyim. Şimdi bir de gümüşe bakalım.
Neyse, kuşların sesinden oda değiştirdim. Arkadaşlar bir odaya gittim, kombinin sesi. Öbür odaya gittim, mutfağa gittim, mutfakta buzdolabının sesi. Oturma odasına gittim, kuşların sesi, çıkırtısı. Şimdi gittik bir başka odaya geçtim, üst, üst kata. Burası umarım sessiz bir e, ortam sağlar. Neyse, e, bu da sözün arası olsun. Şimdi arkadaşlar gümüş grafiğini açtım. Gümüş grafiğinde birkaç zamandır dikkatimizi çeken gümüş altından güçlü duruyor dediğimiz, bakın şu bölge tamamen altından biraz daha bağımsız ve daha güçlü duruşun e, sergilendiği bölge. Şurada bir W hareketi vardı. O tamam. Ayrıca çanak kulp hikayesi var. O da tamam. Yani sanki gümüşte dikkat ettiyseniz bakın bir kez daha yapıp yukarı doğru hamle yapacakmış gibi görünüyor. Hatta bu bölgeyi belki de kırıp yukarı doğru atacak gümüş. Yani teknik anlamda bakın beklentilerin ötesinde teknik anlamda gayet güzel bir görüntü var gümüşte ve güçlü duruş var. Bakın şu trend, yükselen hat var ve bir çanak kulp hikayesi var gördüğünüz gibi. Sanki yukarıya doğru gümüşte bir hamle olacakmış gibi geliyor. Tabii bunun gerekçesi ne olur bilmiyorum. E, bu da yeni bir şey de değil. Yani şu bölge aslında güçlü duruşun bir e, göstergesiydi bu bölge komple. beş altı aydır. Altındaki hareketler bakın şöyle oldu. Altında böyle oldu. Altın buralarda kaldı. Dikkat ettiyseniz. Gümüş ise bakın daha eski, yani altının iki binli seviyelerinde. Altın bin sekiz yüz ellilerde şu anda. iki binli seviye, yani yaklaşık yüzde on e, potansiyel anlamda yüzde on, yüzde on beş daha altın eski altına kıyasla gümüş daha e, güçlü ve daha e, iyi getiri sağladı son üç dört aydır diyelim. Ve bunun da devamı gelecekmiş gibi duruyor. Dolayısıyla kıymetli madenlerden yatırım anlamında hangisi daha güçlü diye kıyaslama yapacak olursak son dönemde gümüşün altına göre daha güçlü olduğunu söylemek e, mümkün. Net bir şekilde bu görülüyor e, fiyat değerlerinden ve üstelik bir aşırı alım bölgesi falan filan da değil. Yani bakıldığında gayet e, güzel bir görüntü içerisinde. Hatta şuradan değerlendirildiğinde de bakın bunun bu e, yapının hedefinin bir bayrak formasyonu şeklinde daha büyük ölçekli bakıldığında bayrak formasyonu şeklinde şöyle bir hesaplama yapacak olursak yaklaşık on yedi, on altı on yedilerden gelip otuzu gördüğüne göre yaklaşık işte kırk beş seviyeleri gümüşün orta vade hedef seviyesi, orta uzun vade hedef seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Bu yapının hedef seviyesi. Bu, bu süreç iki yılda gerçekleştiyse, bir, bir buçuk yılda gerçekleştiyse genel yapıda beklenti itibariyle aynı süre içerisinde gerçekleşmesi, bu hattın kırılmasıyla beraber şuradaki sert hareketlere benzer yukarı doğru bir hamle ile karşılaşmamız mümkün. Peki bunun negatif senaryosu nedir derseniz, yükseliş hattı yirmi dört yirmi beşten başladı. Yani trend desteği yirmi dört yirmi beşten geçiyor. yirmi dört yirmi beşin stop olarak dolayısıyla belirlenmesi gerekiyor. yirmi dört yirmi beş kırılacak olursa o zaman bu hat pek düşünmüyorum, tahmin etmiyorum ama buna benzer bir yapıyla sonuçlanabilir. E, o zaman aşağı senaryo konuşulur. E, tabii ki öyle bir yapı e, yani seçenekler arasında olsa da e, şu an için ikinci plana itilmesi gereken bir durum diye söyleyebilirim. Çünkü şu anda gümüş önünü yukarı çevirmiş, destek bulmuş, oldukça güçlü duruyor. Aşağıdan gelen bir kanal hattı içerisinde ve bunun devamının gelmesi muhtemel arkadaşlar. Yapı itibariyle böyle görünüyor. E, yapısal anlamda gümüşü değerlendirdiğimde karşıma böyle bir sonuç çıkıyor. Bunun dışında diğer e, emtialara bakalım. Özellikle borsaları etkileyecek olan mesela petrole bakalım ve Bitcoin'e e, bakalım para olarak. Önce bir petrolü değerlendirelim arkadaşlar. Petrolde nedir durum diye. Petrolde çünkü bir zayıflama vardı ve yatay hatta evet elli beş elli beş kırılacağı benziyor arkadaşlar. elli hedefli. elli beş kırılırsa elliye doğru bir geri çekilme olacaktır ve bu da borsalara satışı sertleştirir. Onu belirtelim. Bitcoin'de sert hareketler oluyor. Tarihi zirveleri kırk bin dolarları gördükten sonra otuz binlere geldi. Bakın dikkat ettiyseniz tekrar kırk bine doğru bir atak yapmış. Gördüğünüz gibi Bitcoin'in bu bölgede artık tutunacağını bekliyorum ben. Yeni bir zirve beklemiyorum. Buralarda bir sıkışma bekliyorum. Yani gümüşe bir yönelik bir hamle olsa da ben Bitcoin'in bu zirvesini kıracağını beklemiyorum arkadaşlar. kırk bin ile otuz bin arasında git gel yapacağını ve uzun süre bölgede yatay kalacağını tahmin ediyorum. Çünkü çok primlendi. Bakıldığında zaten on bin dolarlardan kırk bin dolarlara bir yıl gibi kısa bir sürede geldi. Ve daha önceki halini hatırlarsanız birkaç yıl önce işte üç bin dolar olduğunu, daha önceki süreçte yirmi binden üç bine düştüğünü, ondan sonra üç binlerden işte altı bin, sekiz bin, on bin ve son bir yıl içerisinde kırk bine kadar çıktığını görüyoruz. Orta uzun vadede daha da değerlenecek bir enstrüman olduğunu söyleyebiliriz. Ancak bunun kısa vadede olmasını ben kişisel olarak beklemiyorum. Bu fiyatların sindirilmesi gerekiyor. Bu açıdan da uzun zaman buralarda bir sindirme hareketi olacaktır. Ondan sonra hatta aşağılara doğru bir işte şu bölgenin sınanması mümkün olabilir. yirmi bin rakamların. Ondan sonraki süreçte ise tekrar yukarı doğru burada yeterince toplandıktan sonra yukarı doğru hamlelerin gelebileceğini tahmin ediyorum. Genel beklentim benim bu şekilde. Çünkü hiçbir enstrüman sürekli çıkmaz, sürekli de düşmez. Belli doygunluk noktalarına geldikten sonra kar realizasyonu şeklinde enstrümanlar değerlendirilir ve yatırımcılar yeni araçlara geçerler ya da karlarını alırlar. Bir takım silkelemeler yaparlar. İşte sattıklarını da daha uygun fiyata toplamak için beklerler. Uygun zamanlara geldiklerinde de onları değerlendirirler. Tabii kırılımlar nasıl takip edilir derseniz işte ortalamalardan takip edilir, trendlerden takip edilir. Günlük ortalamalar, haftalık ortalamalar bakılabilir. Daha kısa vade yatırımcılar için saatlik ortalamalar takip edilir. Ortalamaların kırılmasıyla beraber maliyetlerin aşağı doğru yönelmeye başladığı yorumu yapılır ve neticede e, kırılımla beraber fiyatların aşağı doğru e, yöneldiği görüldüğünden e, enstrüman stop olunur. Tekrar trendine girene kadar, ortalamanın üstüne çıkana kadar beklenir. Ortalama üstüne çıktığında tekrar alınır. Burada yatırımcının e, genel işte e, risk algısı, bekleme süreci e, veya kendi işte e, portföy büyüklüğü ve portföy çeşitliliği önceliklidir. Yani her yatırımcı kendi risk algısına göre bunu değerlendirir diye belirtelim. Evet, genel anlamda piyasaların durumu bu. Altın, gümüş, petrol ve Bitcoin'i değerlendirmiş olduk. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlatmak istedim. Yapısal analiz modeli yine görüyoruz. Nasıl bir bakış açımız var ve nasıl değerlendiriyoruz? O çerçevede bir değerlendirme yaptık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.